Çizgi Arabalar. Mater'ın abartılı hikayeleri.
Yalanım varsa bozulayım.
Kurtarma Ekibi Mater.
Ne haber kızıl?
Eskiden itfaiye arabasıydım.
Hadi ya.
Duydun işte.
Yangın var! Kurtarma ekibi Mater'ı çağırın.
<laughs>
Tüm birimler, tüm birimler cevap verin. Carmichael Caddesi 1202'de yangın var.
Orası eski benzin ve kibrit fabrikası.
Çok haklısın Mater, git hadi.
Helikopter 1, yoldayım.
Burası devriye. Mater nerede? Arkandayım.
Mater bir yolda.
Tamam, geri çekilin millet.
Evet, geldiler.
İşte geldi. İşte orada, onu gördüm, tamam.
Dikkatli olun, patlama tehlikesi var. Kurtarma ekibi Mater, sana güveniyoruz.
Anlaşıldı, tamam, hallediyorum.
Mater, ben senin eskiden itfaiye arabası olduğuna inanmıyorum.
Hatırlamaya çalışsana biraz. Sen de oradaydın.
Aa! İmdat!
Sakin olsana. Seni tutacağım.
Dikkat edin, patlayacak.
Onu derhal hastaneye götürün. Hararet yaptı.
Hemen gidiyorum. Vay canına.
Evet, işte bu.
Yavaş. Aa! Oh! Ah! Ah! Oh! E! Ah!
Doktor Mater. Doktor Mater ameliyat odasına.
Neler oluyor hanımlar? Pekala, şuna bir bakalım öyleyse hanımlar.
Mater, şimdi de doktor mu oldun?
Aynen öyle ahbap. Lisans, üst lisans, alt lisans, ön lisans yaptım ben.
Merhaba doktor.
Sonra ne oldu peki?
Hayatını kurtardım.
Ne? Yok canım, kurtarmadım.
Kurtardım.
Hayır, kurtarmadım.
Evet öyle.
Kurtarmadım Mater.
Kurtardım.
Kurtarmadım. Kurtarsam bilirdim Mater ben.
Kurtardım diyorum.
Nasılsın doktor?
Kurtarılmış gibi.